Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle salak saçma bir oyun buldum. Umarım beğenirsiniz. Ben de daha az önce aldım ve indirdim. Para verdim. Al bakalım parayı. Map'ten bir yere gitmemiz lazım. Ateşin yanına gidelim. Parayı. Şu adamın yanına gidelim o zaman. Parayı adamla görüşeceğiz muhtemelen. Hacı al şu parayı da beni rahat bırak ya. Sen yemek istiyorsun ama galiba. O yemek istiyor. Cadının yanına geldik. Cadı bize yemek lazım. Sen de kuş istiyorsun. Öyle mi? Burada ne var? Tamam, yemeği bulduk. Süper. Yo. Olmuyor mu? Allah Allah. Kanki bu haliyle ister misin patatesi? Yok istemedi. Aa, burada bir şey var mı? Bizim ana kampta ne vardı? Aa kuş. Aa yok öyle değil. Oğlum. Ha okey kazan alacaktık tamam. Kazanı koy. Ya <laughs> su istiyor değil mi? Bunu koy. Tamam o bizi geçirmeyecek kanka. Sen bunu al. Bataklık suyundan aynen. Tamam. Gel şimdi. Koy bunu. Bunu da koy. Süper. Senin hazır kanka yemek. Al. Oha. Ağza bak ağza. Ya ebenin ki yani. Ha, fındık aldım. Ha, geçtik geçtik. Ha, ne oldu, ne ihtiyacın var bu evde?
Elimizde yok. Elimizde yok.
Ne haber kanki? Şunu alayım mı? Balık istiyorum.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Süpürgeni versene be cadı. <laughs> Cadı değildir herhalde.
Sana bunu versem. Bunu vereyim. Para vereyim gel. Yok, vermiyoruz parayı. Para çok değerli demek ki. Önemli bir yerde harcayacağız. Aa, olta lazım bize. Mutlu olmak istiyorum. Gel sana bir fındık vereyim. Al bunu al. Ya sizin ben derdi ikramınızı s**eyim ya.